Bitti bu iş, bitti.
Bitir onu, ye onu.
Az siktir, ben kaza yaptım.
Vurdum.
<laughs>
Woo!
Ne oluyor?
Gördün mü Aras?
O kimdi?
<laughs>
Oğlum ben gene üçüncüyüm.
Aras sen beni gördün mü?
Gördüm de şu anki birinci kim?
MC herife vurup takladım oturdum, o kadar iyiydi ki.
Aa MC. Aa biz üçlüyüz lan şu an.
MC sen de gördün mü beni altından geçti.
Beyler yanımda biri var. Yanımda yabancı biri var.
MC bunu share clip atıp şey koy buraya.
Beyler Django geldi. Django geldi arkamda şu an. MC Django geldi arkamda.
MC ben adama ne yaptım söyleyeyim mi?
Can Canaga.
Herifi duvarda sıkıştırdım, takla atıp oturdum Şimşek McQueen gibi.
<laughs> Herifin adı Can Canaga. MC ne yapacağım ben bu herifi? Ama götümde, genelde götümde olunca sıkıntı. Ben arkasından gelince iyi oluyor. Lan götümden vuruyor Can Canaga. <gasps> Bana saldırıyor. Senin ananı bacını sikerim ha. Can Canaga ne yapıyorsun? Of siktir. Dünyanın en iyi taklasını attım.
Lan dur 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 dur.
Beyler Can Canaga geldi.
Ha.
Can Canaga geldi. Vurun vurun. <laughs>
Hayır. <laughs>
Ahmet sana ne oldu? <laughs> Can Canaga birinci mi oldu amına koyayım? Can Canaga birinci oldu amına.
Oğlum Django nasıl birinci oldu?